Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün mutfağım mis kokular saracak. İki tane portakalınız varsa hemen kapın gelin bu eşsiz keki yapalım. Öyle böyle bir kek değil, pamuk gibi hem de güzel böyle portakal suyuyla şerbetli muhteşem oluyor. Hazır mısınız? Hemen yapımına başlıyorum. Yapımı da oldukça kolay. Bir tane portakalın kabuğunu rendeliyorum. Sonra bunun da e, suyunu sıkacağız. Şerbeti de bir portakal suyundan olacak. Diğer portakalı da soyuyorum ve bir güzel dilimliyorum. Bir portakalı da koydum. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şeker, üç yumurta, bir çay bardağı da sıvı yağ. Hepsini pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiriyoruz. Ve üzerine iki su bardağı da unu eleyerek ilave ediyorum. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir baton kalıbın içerisine pişirme kağıdını koydum. otuza on iki santim. Şimdi kek harcının içine boşaltıyorum. Ve şimdi yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış altı yüzlerdeki fırında bir güzel pişecek. Cam kap koyduğum için şöyle ikinci kısma koyuyorum. Kek fırından çıktı, elli dakikada pişti ama her fırın farklılık gösterebilir. Kürdan testi yapmayı unutmayın. Şimdi onun ilk sıcaklığı geçerken üzerine bir şerbet hazırlayacağız. Bir tane portakalın suyunu sıktım. Üzerine de bir yemek kaşığı şeker. Hemen kaynatıyorum. Ve kaynadı. Şimdi ilk sıcaklığı çıkmış kekin üzerine gezdiriyorum. Ve tabii ki şerbetini çekmesi için soğumaya bırakıyoruz. Kek güzelce şerbetini çekti. Şimdi sıra geldi süslemeye. İsterseniz Hindistan ceviziyle ya da böyle bırakabilirsiniz ya da benim yapacağım gibi erittiğim çikolatayı üzerine güzelce dökebilirsiniz. Erittiğim beyaz çikolatayı üzerine gezdiriyorum. Sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Minik minik böyle inci gibi şekerlemelerim var. Onlardan da koyacağım. İşte harika görünüyor ve sırada ne var? Tadım zamanı. Bir dilim keselim. Yumuşacık bir kek. İşte pamuk gibi yumuşacık bir kek. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Mis gibi portakal kokuyor. Tadı da harika, bulut gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.
Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ve bir o kadar kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.